Merhaba. Ünlülerin İlk Eserleri serisine devam ediyoruz. Bu videomuzda Üstad Oktay Akbal'ın Yeni Sabah gazetesinde 24 Nisan 1940 tarihinde yayınlanan İpucu isimli polisiye öyküsünü seslendireceğiz. Zevkle dinleyeceğinizi umuyoruz. İpucu. Üst katta iki el silah sesi duyuldu. Ticarethaneyi büyük bir telaş kaplamıştı. Memurlar ne olup bittiğini anlamak için koşuşup duruyorlardı. Çok geçmeden mesele anlaşıldı. Ticarethanenin sahibi Bay Hüseyin öldürülmüştü. Biraz sonra bir sivil polis hafiyesiyle iki taharri memuru cinayetin işlendiği odaya giriyorlardı. Bay Hüseyin'in katibi anlatıyordu. Ben aşağıda bulunuyordum. Birden bir silah sesi duydum. Herkesle beraber yukarıya fırladım. O zaman bu feci manzarayla karşılaştık. Dedektif Baha yanındaki polislere döndü. Odayı araştırın, dedi. Polisler odayı karıştırıp araştırma yaparlarken Bay Hüseyin'in katibi bağırdı. Bakın, bakın ne buldum. Baha o tarafa dönünce elinde bir kağıt gördü. Bakın ne yazıyor? Baha aldı, dikkatle okudu. Beni öldüren Demir Yürek Mehmet'tir. İmza Hüseyin Selçuk. Katip zeki bir gülümseyişle mesele anlaşıldı dedi. Katil Demir Yürek Mehmet'miş. Baha katibi baştan aşağı süzerek ben hiç sanmıyorum. Çünkü bundan 2 ay evvel cezasını bitirerek hapisten çıkan Demir Yürek bir hafta kadar evvel bir kavga yüzünden tekrar hapse atıldı. Demek ki bu cinayeti işleyen tecrübesiz bir adam olacak ki böyle saçma bir şey yapmış. Ve Bay Hüseyin'i öldürdükten sonra bir kağıda Bay Hüseyin'in ağzından bu kelimeleri yazmış. Ve bir başkasını suizan altında bırakmak istemiş. Lakin bunu da becerememiş. Zavallı. Katip şaşırmıştı. Baha yazıhanenin üstünde bir kağıt görerek aldı, baktı. Katibe iki kağıdı göstererek bakın ikisi birbirine ne kadar benziyor dedi. Bundan anlaşılıyor ki katil Bay Hüseyin'in yakınlarından biri olsa gerek. Şu yazıya bakın, ikisi de aynı. Acaba bu yazıyı yazan kim biliyor musunuz? Katip biraz bekleyerek bu kağıdı mı dedi. Vallahi farkında değilim. Bu cinayet beni o kadar şaşırttı ki. Baha katibe dönerek şunu bilin ki Bay Cihat diyordu.
Katil az bir zaman içinde kanun pençesine düşecek. Tahkikat bitmişti. Baha polislere döndü. Haydi gidiyoruz dedi. Sonra tekrar Cihat'a hitaben kapının anahtarlarını veriniz dedi. Hiç kimsenin girmesini arzu etmiyorum. Cihat anahtarları getirip verdi. Biraz sonra kapı kilitlenmiş ve herkes dışarı çıkmıştı. Baha, lazım olursa sizi evinizden çağırtırız dedi. Şimdilik bu kadar. Baha merdivenlerden inerken dudaklarında manalı bir tebessüm vardı. Bunu gören yanındaki iki polis Baha'nın mühim bir ipucu yakaladığını anlamış ve onlar da memnun olmuşlardı. Vapur düdüğünü ağır ağır çaldı. Yolcular telaşla merdivenlere atıldılar. Bu sırada rıhtıma bir otomobil geldi. İçinden golf pantolonlu bir adam çıkarak merdivenlere doğru ilerlemeye başladı. Bir kamarot yolunu kesti. Biletinizi gösterir misiniz? Ben polis hafiyesi Baha'yım. Biraz işim var. Bana Bay Cihat'ın kamarasını gösterir misiniz? Baş üstüne. Şu 54 numaralı kamara. Teşekkürler. Baha kalabalığı yararak kamaraya yaklaştı ve vurmaya lüzum görmeden açtı ve içeri girdi. Tüccarın katibi Bay Cihat Baha'yı görünce hayret nidasıyla ayağa kalktı. Baha izah etti. Nerelerdesiniz Cihat Bey? Sizi araya araya canımız çıktı. Nihayet bu vapurla İstanbul'dan gideceğinizi haber aldım. Tam yetişebildim. Yolculuk nereye böyle? Katip anlattı. Marsilya'ya gidiyorum da. Oo, güzel bir şehir orası. Yolculuk iyidir. Hele böyle birinci sınıf bir kamarada seyahat etmek cana can katar. Katip birden sordu. Cinayet meselesi ne alemde Baha Bey? Bir ipucu falan var mı? Çok. Hem artık caniyi tam yakalamak üzereyim. Onu öyle bir sıkıştırdım ki elimden imkanı yok kurtulamaz. Güzel. Sizin gibi bir polis hafiyesinin bunu başaracağına emindim. Tebrik ederim. Teşekkür. Lakin size biraz ihtiyacım var. Bana ihtiyaç mı? Neden? Neden? Sebep? Bazı sorular soracağım. Zannedersem direktörlükte bol bol anlatmıştım. Yetmedi mi? Hayır. Fakat vapur 15 dakika sonra hareket edecek. Baha birden ayağa kalktı. Artık latife yeter. Şimdi size soruyorum. Cani'yi siz biliyorsunuz değil mi? Katip yerinden fırladı. Ne demek istiyorsunuz? Ben caniyi nereden bileceğim? Baha iterek onu koltuğuna oturttu. Oturun. Bunu muhakkak söyleyeceksiniz. Çünkü biliyorsunuz.
Benim bir şeyden haberim yok. Eğer siz öğrendinizse bana söyleyin, ben de anlayayım. Demek katilin kim olduğunu çok merak ediyorsunuz, öyle mi? Tabii, onun ne şüphe. O halde söyleyeyim. Katil sizsiniz. Katil birden tabancasını çekmek istemişse de Baha seri bir yumrukla onu yere serdi. Baha şapkasını çıkarttı, yarı baygın bir halde duran katilin karşısında bir sigara yakarak anlatmaya başladı. Evet dostum, katil sizsiniz. Ben bunu daha ilk tahkikat günü anlamıştım. Bay Hüseyin Selçuk'u siz öldürdünüz. Sebebini de izah edeyim. Bay Hüseyin'in ticarethanesinin karşısında başka bir ticarethane daha vardı. Bu iki ticarethane arasında müthiş bir rekabet vardı. Komşu ticarethane bundan çok müteessir oluyordu. Eğer Bay Hüseyin ölürse ticarethanesi iflas edecek ve diğeri ise bu fena vaziyetten kurtulacaktı. Size bu meseleyi anlattılar ve bu işe bedel 15.000 lira vaat ettiler. Siz de para lazım olduğu için kabul ettiniz. Bay Hüseyin'i öldürdünüz. Sonra bir kağıt parçasına da beni öldüren Demir Yürek Mehmet'tir diye yazdınız. Bununla polisi aldatacağınızı umdunuz. Lakin ilk baştan büyük bir hata yapmış ve hapisteki bir adamı katil olarak göstermiştiniz. Lakin ben bu dolmaları yutmadım. Bana verdiğiniz anahtardaki parmak izleriyle orada bulduğum kurşun kalemdeki parmak izlerini karşılaştırdım. İkisi de aynıydı. Yani sizin izleriniz. Bundan başka bir gün gizlice evinize girerek evraklarınızı karıştırdım ve şunu buldum. Baha cebinden bir kağıt çıkarttı ve Cihat'a gösterdi. Bunda sizin Bay Hüseyin'i öldürmek için komşu ticarethane sahibinden peşin olarak 15.000 lira aldığınız yazılı. İşte Cihat, bütün bunlar sizin katil olduğunuzu ispat eder. Sizi kanun namına tevkif ediyorum.